Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni bölüm hiç de güzel geçmeyecek galiba. Yaman yeniden Sıla'nı çok üzdü arkadaşlar. Yeniden ağlattı. Dizide yine karma karışık her şey arkadaşlar. Bence bunların hepsinin arkasında Yaman'ın annesi olacak o cadı var. Siz de benim gibi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Sizce Yaman ve Seher yine aşkları ilk bölümlerdeki gibi mi olacak? Düşünceleriniz önemli.